Bu mutfağın ilk bölümünden hepinize mutlu günler. Bugün gastronomi bölümü öğrencilerimizden Emre Güneş yanımızda. Bu mutfağın şefi bugün Emre Güneş. Emre, hoş geldin. Bize bugün ne yapacaksın? Kış mevsimine giriyoruz. Şöyle güzel bir çorbayla galiba başlayacağız.
Yasin hoş buldum. Bugün gerçekten insanlara şifa olacak bir çorba hazırlayacağım size.
Hı hı.
Ee, sebzeli tavuk çorbası yapacağım.
Burada malzemelerimiz de var.
Evet, hastalığa gerçekten meydan okuyan bir çorba bu. Tereyağı var, havuç, tavuk göğsü, limon, soğan ve baharatlarım var burada.
O zaman şimdiden kolay gelsin.
Soğanı, havucu, tavuğu, karabiberimi, pul biberimi, zerdeçalımı, tuzumu ve en sonunda limonu ekleyip bitirdim. Şu anda kaynaması için bir saat falan bir bırakacağız. Bir saat sonra gelip geri alacağız. Evet, şu an çorbamız hazır. Çorbamızı blenderdan geçirdik ve tavuklarımıza didikledik.
Evet Emre, ne durumdasın?
Yasin hoş geldin. Çorbam hazır.
Ben de kaselerimizi getirdim.
Teşekkür ediyorum. Yavaştan sunuma geçelim istersen.
Tamam. Şefimin şifa tarifi bitti. Artık tatma aşamasındayız. Müsaadenizle tadına bakmak istiyorum.
Tabii ki Yasin, tadabiliriz.
Harika olmuş.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık şefim.